Merhabalar Kriptoarena nokta com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Her zaman olduğu gibi yaşadığımız bu zor günlerde kişisel sorumluluğumuzu bir kat daha arttırarak en iyi şekilde yerine getirmek dileği ve isteğiyle başlayalım bugünkü analizimize. Klasik olarak Bitcoin dolar üzerinde duracağız gene. Çok kısa bir özet geçelim. Önceki analizlerimizi hatırlarsanız Bitcoin'in artık dokuz bin dört yüz dokuz bin altı yüz dolar seviyesinde bulunan orta ve uzun vadeli düşüş trend çizgisini yukarı doğru kırmasıyla artık bir yükseliş kan-, e, yükseliş trendi üzerinde hareket ettiğini sö-, belirtmiştik. Hatta bu yükseliş trendi bir kanal haline dönüştü. Maviyle gösterdiğimiz üst bandı bu kanalın yine mavi çizgiyle gösterdiğimiz, mavi trend çizgisiyle gösterdiğimiz, e, noktada bu kanalın alt bandını oluşturuyor. Dünkü analizimizde, e, çok yakın vadede, çok kısa önümüzdeki seanslarda çok sert hareketler olabileceğini belirtmiştik Bitcoin'de. Bunun nedeni Bollinger Bandlarının ciddi anlamda daralma emareleri göstermesiydi. Nitekim Bitcoin dünkü hareketler sonucunda kritik bir seviye olarak gösterdiğimiz on iki bin on iki bin iki yüz dolar seviyesindeki direnç bölgesinin üzerine çıktı. Bu direnç bölgesinin üzerine çıktı ve on iki bin beş yüz dolar seviyesine kadar devam etti hareket. Bu oldukça olumlu. Ancak on iki bin beş yüz dolar seviyesinde sınırlı kalmasının nedeni teknik anlamda Bollinger Bandı'nın üst eğrisinin dışına çıkmış olması. Bitcoin bugünkü işlemler sonucunda hala Bollinger Bandı'nın üst eğrisinin, e, tekrar içine girdi ve hareketini burada devam ettiriyor. Ve Bollinger Bandı şu anda yükseliş yönünün biraz zayıflamasını gerektirdiğini belirtiyor. Yani zayıflayacağına yönelik sinyaller üret-, e, ol-, e, üretiyor. Bu sebeple önümüzdeki birkaç seansta Bitcoin'in on iki bin iki yüz on iki bin dolar seviyesinin üzerinde yatay hareket etmesini beklemek yanlış olmaz. Burası aslında Bitcoin'in yukarı hareketleri açısından oldukça olumlu olabilir. Zira dediğim gibi yükseliş hareketinin devamı on iki bin on iki bin iki yüz dolar bandının artık kuvvetli bir destek noktası olmasına bağlı. Eğer bu gerçekleşirse, ki şu anki görünüm gerçekleşeceğine yönelik işaretler veriyor, o zaman Bitcoin'de kanalın üst bandı olan on üç bin beş yüz dolarlı seviyelere doğru bir hareket beklenebilir. Aşağı yönlü hareketlerde ise on iki bin dolar seviyesi şu anda on iki bin on iki bin iki yüz dolar bandı daha doğrusu şu an için destek görevi görüyor Bitcoin dolarda. Aşağı doğru kırılması durumunda kanalın alt bandına doğru, yani on bir bin yedi yüz on bir bin sekiz yüz dolar bandına doğru Bitcoin'de tekrar bir geri çekilme beklenebilir. Bunun yanında kanalın içerisinde ufak da olsa bir direnç noktası, bir direnç trendi, e, trend çizgisi oluşturdu kendine Bitcoin. Şu kırmızıyla gösterdiğimiz, e, trend, e, az da olsa bir direnç, e, görevi görüyor ve şu anda bu, e, trendin direnç noktası ise yine on iki bin dört yüz on iki bin beş yüz dolar bandına geliyor. Yani tekrar ederim, on iki bin dört yüz on iki bin beş yüz dolar seviyesi şu an için Bitcoin'de yükseliş kanalı içerisinde olmasına rağmen önemli bir direnç noktası haline geldi. Bu direnç noktasının aşılması durumunda Bitcoin çok çok kısa bir vadede on üç bin beş yüz dolarlı seviyelere kadar bir hareket beklenebilir Bitcoin dolarda. Geri çekilmelerde dediğimiz gibi on iki bin on iki bin iki yüz dolar bandı şu an için, e, destek görevi görüyor. Hani henüz kuvvetlenmedi. Kuvvetlenmesi yukarı hareketin güçlenmesi açısından son derece önemli olacak. Bu seviyenin altında ise on bir bin yedi yüz on bir bin sekiz yüz dolar seviyelerinde kanalın destek noktası var.
Ee, bu seviyelere kadar olan geri çekilmeler normal karşılanabilir. Ancak özellikle on bin dokuz yüz dolar seviyesinin, hatta elli günlük hareketli ortalama seviyesine denk gelen bugünkü fiyatlar itibariyle on bin üç yüz kırk altı seviyesinin altındaki geri çekilmelerde artık Bitcoin'de pozitif yönde bir yorum yapma, e, imkanı vermeyecek. Bunun dışında M A C D indikatörü e, olumlu dünkü analizimizde negatif yönden sinyal ürettiğini bahsetmiştik. Ancak her an pozitife dönebileceğini belirtmiştik. Çünkü negatif yöndeki sinyal oldukça daralmıştı, azalmıştı. E, dünkü işlemler sonucunda M A C D indikatörü de pozitif yönde sinyal üretti. Beklentimiz, tekrar edelim, on iki bin beş yüz on iki bin dolar seviyesinde birkaç saat, birkaç seans geçirilmesi yönünde Bitcoin doların. Ancak önümüzdeki seanslarda Bitcoin'in bu seviyeleri kuvvetlendirmesi durumunda on üç bin beş yüz dolarlı seviyelere kadar ilk aşamada, ilk aşamada diyelim çünkü yükseliş kanalı içerisindeki hareket devam ediyor. on üç bin beş yüz on üç bin altı yüz dolar seviyelerine kadar Bitcoin'de bir hareket beklemek yanlış olmaz. Çok teşekkür ederim. Kendinize bu dönemde çok çok iyi bakın. İyi çalışmalar.